Şimdi ana bir tane de senin böyle ağıtların, yakıtların varmış. Biz onu da duyduk. Rica etsek ondan bir tane söyler misin izleyicilerimiz için?
Hakkı. Yani ne ağıtı kadar?
Yok, biraz önceki söylediğin de olur.
Olur söylerim.
Söyle.
<laughs>
O olsun.
Nana kızım çok muydu? Bir kız sana yük müydü? Kör olasın emmilerim, hiç oğlunuz yok muydu? Kör olasın dayılarım, hiç oğlunuz yok muydu? Yazıya bir berekeller, güz gelir kökün sökerler. Yırak yere giden kızım, gözüne sürme çekerler. Yırak yere giden kızım, eline kına yakarlar.